Şimdi sizleri görkemiyle göz kamaştıran bir alışveriş merkezine götürüyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Bayrampaşa İstanbul'dan sesleniyoruz. Tek Merkez AVM'ye konuk olduk. Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Cengiz Ay ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem AVM hakkında bize hangi bilgiler aktaracak? Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada bulunmak gerçekten çok keyifli. Çünkü bizler adına A'dan Z'ye ne varsa tek bir mekanda sevgili konuklar tarafından buluşturulmuş. Bu anlamda diyoruz ki iyi ki varsınız.
Teşekkür ederim, sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Bizim tek merkez AVM burada Bayrampaşa'nın göbeğinde alışveriş merkezi olarak, mobilyacılar çarşısı olarak geçiyor. 80 tane esnaf, 200'e yakında dükkan ve mağaza. Ayrıca her sektörden dediğimiz takdirde mobilya, beyaz eşya, elektronik, televizyon, A'dan Z'ye kadar ihtiyacınız olduğu takdirde gelip buradan ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz.
Yorulmanıza gerek yok. Zamanı sizlere hediye ediyoruz diyorsunuz.
Evet, evet. Teşekkür. Evet, aynen, aynen, aynen.
Tabiri caizse avizeden sandalyeye, koltuktan portmantoya, aynadan oturma grubuna, bebek odasına, sehpalara, daha niceleri saymaya dakikalar yetmez galiba.
Tabii ki yetmiyor çünkü mobilya sektörü dediğiniz takdirde gelen halkımızın burada bütün ihtiyaçlarını giderebileceği bir alışveriş merkezidir burası. Halkımızın gelip burayı gezmesi, görmesi için bekliyoruz. Ayrıca bizim buradaki fiyatlarımız dışarıdaki mağazaların satış potansiyelinden çok çok farklıdır. A'dan Z'ye kadar her türlü ihtiyaçlarını burada giderebiliyoruz tabii ki.
Süpersiniz. Tek bir mekanda bunları giderirken tabii ki 3 katlı bir mekan olmanın keyfini yaşatıyor bizlere.
Tabii.
Her katta değişik ürün yelpazesi biraz evvel vurguladığımız gibi konuklarla buluşturuluyor. Ama tekrar vurguluyorum, kalite ve uygun fiyat diyorum özellikle. Çünkü gelsinler, görsünler dediklerimizin gerçekten şaşkınlık eder, yani şaşkınlık yaratacak kadar doğru olduğunu görecekler. Bu katları gezerken yorulacaklar dedik. Ne yaptık? Onlara muhteşem bir restoran ve kafe hizmeti de sunuyoruz aynı zamanda, değil mi?
Tabii ki halkımız buraya geldiği takdirde sadece alışverişle ilgili değil, dinlenme için eğer hani çoluk çocuğuyla geldiklerini oturup çaylarını, kahvelerini içebilecekleri restorantımız ayrıca bizim Labella burada mevcut.
Kahvelerini.
A'dan Z'ye dediğimiz içinde Tenceresinden, koltuğundan, perdesinden düğün salonuna kadar burada her türlü ihtiyaçlarını giderip buradan sağlıklı bir şekilde çıkıp evlerine gidebiliyorlar tabii ki.
Süpersiniz. Gerçekten düğün salonu en üst katımızda yer alan muhteşem bir dekorasyonla konuklarla buluşturulmuş.
Evet.
Hani tabiri caizse anlatılmaz yaşanır denilen mekanların ve ürün gamının adresi burada AVM olarak, tek merkez AVM olarak bizlere sunuluyor galiba.
Tabii ki. Şimdi bizim sunumumuz burada şöyle bir şey söyleyeyim. Biz burada esnaf olarak bizim dışarıdaki mağazaların fiyat olarak satış potansiyeli dışarıdakilerle arasında çok fark var. Biz hani şöyle bir şey diyoruz. Halkımız gelsin, görsün, kararını kendi versin.
Kararını versin. <laughs> Gelsinler görsünler.
Şimdi biz burada bazı şeyleri söylerken halkımız görmeden bazı şeyleri mesela internet sitemize girip veyahut da telefonla girip bize bazı şeylerin, bazı ürünlerin fiyatlarını soruyor. Sormadan gelip görsün. Aradaki dışarıdaki mağazaların fiyat farkıyla burada görsün.
Farkını anlasın. Burada o kadar bir keyif var ki keyiflerin adresi demek istiyorum. Hizmetin adresi, müşteri memnuniyetinin adresi demek istiyorum. Tek merkez AVM'ye izninizle. Çünkü buradan satılan ürün gamının, üretici firma olmanın, gerekse al-sat firma olmanın, fabrikadan halka satmanın ayrıcalığı yansıyor. Ürünlerimizin sonuna kadar tüm buradaki esnaflar adına arkasındayız vurgusunu geçmek istiyorum. Yeter ki gelsinler, görsünler, beğensinler. Sadece İstanbullular değil, iller bazında da çünkü bir dağıtım söz konusu. Buradan beğendikleri ürün yelpazelerini diledikleri illere muhteşem kargolarınız aracılığıyla da gönderebiliyorsunuz ayrıca. Gerçekten sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Burada çalışan kardeşlerimiz, firması olan kardeşlerimiz gerçekten yıllara varan deneyimlerini bizlerle buluşturuluyor.
Ayaklarınıza sağlık.
O kadar çok eski yıllar, nesiller boyu süren bir firmaların bizlerle buluştuğu nokta ki tek merkez AVM ve ben gururla söylüyorum ki sadece İstanbullular değil, yolu İstanbul'a düşen herkesi bir kez olsun tek merkez AVM'yi ziyarete bekliyoruz.
Bekleriz. Doğru. Çok teşekkür ediyorum size.
Çok biz
Ayrıca sizin aracınızla eğer kendimizi bir nebze bazı şeyleri halkımıza eğer duyurabiliyorsak ne mutlu bize. Çok teşekkür ederim.
süpersiniz. Biz de bu keyfin gülen yüzünüzle birlikte nice yıllar boyu bizlerle olmasını diliyor.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Hep birlikte. Saygı bizden efendim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bayrampaşa İstanbul'dan Tek Merkez AVM'ye teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının, kalitesinin, müşteri memnuniyetinin uzun yıllar bizlerle olmasını dileyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.